Rahat bir bağdaş pozuna girdik. Avuç içlerimiz gökyüzüne baksın. Baş ve işaret parmağımızı birleştirip omuzlarımızı geriye doğru itip gözlerimizi kapatalım. Olabildiğince bütün nefesimizi boşaltalım. Her neredeyse. Tüm dikkatimizi nefesimize verelim. Karnımıza derin bir nefes alalım. Göğüs pasif. Yavaşça bırak. Süre yok, zaman yok. Yargısızca sadece karın nefesleri aktif. Odaklan. Biraz sonra çıkaracağım aum sesiyle dişlerimden, kulaklarımdan, boğazımdan, boynumdan tüm bedenime yayılan frekansı takip ediyor olacağım. Aklıma belli belirsiz duygular, düşünceler geldiğinde dikkatimi yeniden çıkardığım frekans sesine odaklıyor olacağım. Yutkunamadıysan tamamla, sıktıysan dişlerini rahatlat. Her iki burun deliğinden eşit nefes aldığını ve diyafram nefesini kullandığını fark et. Alabildiğin en derin nefesi al. Al.